Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bergüzar Korel yeni rolünde Müge Anıl'ın rakibi oluyor. Elgüzar Korel'in yeniden dizi setlerine dönmek istediği ortaya çıktı. Korel'in heyecanla beklediği kanlı yayın dizisi için hazırlıklar başladı. Setlere yeniden dönmeye hazırlık yapan Bergüzar Korel uzun bir aradan sonra tekrar kameraya karşısına geçecek. Hayranları da yeni projenin detaylarını çok merak ediyor. Sabah ve öğlen programlarında cinayetleri çözme, kaybolan insanları bulma hedefiyle uzun yıllardır yer alan televizyoncu Müge Anıl'ın ortaya koyduğu formatın dizi versiyonu Kanlı Yayın projesinde izleyeceksiniz. Nislihan Turan isimli bir televizyon sunucusu olarak izleyicilerin karşısına çıkacak olan Bergüzar Korel bir anlamda Müge Anıl'la rakip olmuş olacak.